Kardeşler, Kur'an'da Allah 30 küsur ayetinde hakimiyet benimdir diyor. Resulullah'ın bile aleyhissalatü vesselam kendisinden bağımsız kanun koyamayacağını söylüyor. Kanun koyma yetkisinin insanda değil, tamamıyla kendisinde olduğunu söylüyor. İnsanın kanun koymaya yetkili olmadığını söylüyor. Kanun koyarsa kendisine ortak olacağını beyan ediyor. Allah'ın hükmüyle hükmetmenin gerekliliğini anlatıyor. Hükmetmemenin küfür, zulüm, fısk olduğunu söylüyor. Tek uyulması gereken sistemin şeriat olduğunu söylüyor. Bakın bunların hepsi altında bir ayet vardır. Ayetlerden çıkarttığım şeyler bunlar. Şimdi Kur'an böyle dedikten sonra bütün dünya alimleri gelse, insanoğlunun da kanun koyabileceğine dair imza atsa ne ifade eder? Akidesini bu ayetlerden öğrenen bir Müslüman için bu söz ne ifade eder? Etmemeli.